Kaleci Yaşar Duran'ın Kova Yaşar lakabını aldığı bu yenilginin yükünü elbette tek başına ona yüklemek haksızlık olacaktır. Ancak kaleci Yaşar da bu olayı hafif sitemkar bir üslupla ama kendisiyle barışık bir şekilde anlatıyor. 40. dakikada hocam Allah'ını seversen beni oyundan al diye avazım çıktığı kadar bağırdım. Ama o gitti orta sahaya adam aldı. Halbuki orta sahamız langırt masasındaki orta saha gibiydi zaten. 90 dakika sahadaki 20 oyuncu sürekli karşımdaydı. Bizim ceza alanının içinde saklambaç oynanıyordu. Ama nedense hep ben ebe oluyordum.
Evet, 20 yıllık foto muhabirliği yapıyorsunuz Sayın Arif Işıldayan. Ve az önce İngiltere 5. golünü attı.
6. Golü.
Evet, biz de şaşırdık.
Gözümü açtığımda topu filelerden çıkarıyordum. Maçın spikerinin skor tabelası 6-0'ı gösterdiğinde bir İngiliz atağını daha gol yiyerek savuşturduk dediği bu maç, kaleci Yaşar için gittiği her yerde karşısına çıkan bir şey haline geldi. Hal böyle olunca bu maç hakkında en çok mikrofon uzatılan isim de kaleci Yaşar oldu.